Selam, Modül 2 Articles yani artikeller konusuyla birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bu modülde öğreneceklerimiz İngilizce'deki artikellerdir. İngilizce'de artikeller 3 tanedir arkadaşlar. A, N ve The'dır. Şimdi bunları öğrenmeye başlayabiliriz. Evet, az önce dediğim gibi İngilizce'deki artikeller A, N ve The'dır. Yani 3 tane artikelimiz var. Her biri isimlerin önüne gelir. Bunlar belirsizlik artikeli ve belirleyicilik artikeli olarak ikiye ayrılırlar. Indefinite articles altta göreceğiniz başlıkta şurada belirsizlik artikellerinin İngilizcesidir. Belirsizlik artikelleri A ve N olmak üzere iki tanedir. Her ikisi de bir demektir. Bahsi geçen tekil isimlerin önüne gelirler eğer belli değilse bu isimler. Şimdi her ikisi de tekil isimlerin önüne geliyor. Her ikisi de bir demekse neden iki tane, değil mi? İki tane olmasının sebebi şudur. İngilizce'deki kelimenin başlangıcındaki ilk sese göre E veya N gelir. Eğer bir ünsüzle başlıyorsa bu ilk ses E gelir ama ünlü sesliyle başlıyorsa N gelir. Dediğim gibi kelimenin yazılışı değil, okunuşundaki ilk sese göre gelirler. Burada örnek mesela a man, adam demektir. Man tekil A ile yazılırsa hatırlarsanız M sesi ünsüz olduğu için E geldi. An apple yazılışı da ünlü, okunuşu da ünlü. O yüzden N geldi. A country ülke demektir. C ile yazılmasına rağmen bakın K sesiyle okunuyor. E geldi. Şimdi onun altındaki kelimemiz saat anlamına gelen kelime. H ile yazılmasına rağmen okunurken hour. A ile O arası bir sesle okunur. Yani ünlüyle başlar. Ünlüyle başladığı için N gelir. Bir saat demektir. Onun altındaki kelime yine bakın yazılışı U ile başlıyor ama okunuşu Y iledir. Union. Birlik demektir. Y ile başladığı için, ünsüzle başladığı için başına E gelir. Kilometer, bir kilometre derken K sesiyle başladığı için E alır. Bu şekilde bu ayrımı bildikten sonra tekil isimlerin önüne bazen E, bazen de N getiririz. Bunu göreceksiniz. İlerleyen günlerde cümlelerin içinde çok daha fazla kullanacağız bunları. Dediğim gibi bunlar belirsizlik artikelleri. Dolayısıyla belli olmayan bir isimden bahsederken önüne getirebiliriz. Ama bizim için belli olan, yani daha önce bir bahsi geçmiş olan olabilir veya bahsi geçmediyse bile konuştuğumuz kişinin, karşıdaki kişinin bildiğini düşündüğümüz bir şeyden bahsediyorsak da artık belirli olduğunu düşündüğümüz için o ismin önüne the getiririz. The belirleyicilik artikelidir İngilizce'de. Definite article, belirleyicilik artikeli başlığında görüyorsunuz. Mesela water su demektir. Belirli bir yerdeki sudan bahsediyorsam cümlemde the water diye kullanabilirim.
The woman, kadın demekti hatırlarsanız, bayan demekti. Belirli bir bayandan bahsediyorsam the woman diye kullanabilirim cümlemde. Henüz cümle kurmaya başlamadığımız için şu anda size cümleyle örneklendirmiyorum. Ama ilerleyen günlerde bunlara geri dönüp size açıklayacağım. Children, çocuklar demekti. Belirli bir grup çocuklardan bahsediyorsam eğer başına the getirebilirim demek ki. Books, kitaplar. Kitaplarda eğer belli bir grup kitaptan bahsediyorsam başına the getirebilirim. Buradaki isimlere dikkat ettiyseniz water su sayılamayan, woman düzensiz sayılan, children düzensiz sayılan, books da düzenli sayılan isimdir. Yani her türlü ismin önüne gelebilir. Önemli olan şuna dikkat etmeniz. Belirsizlik artikelleri olan e ve n her ikisi de bir demek olduğu için sadece tekil isimlerin önüne gelir. Ama the tekil, çoğul, düzenli, düzensiz fark etmez. Her türlü isimlerin önüne gelebilir. En altta dikkat işaretinin yanında size daha önce açıkladığım kısım var. Kelimenin ilk sesi ne ise ona göre e veya n alır şeklinde. Burada iki tane örneğimiz var. İsterseniz bakalım. Burada sıfat artı isim yapılmış birincide bakın. Impatient client, sabırsız müşteri demektir. Client müşteri isimdir. Impatient sabırsız derken ya da impatient diye de kullanabilirdik. Sabırsız derken ünlüyle başladığı için bakın E aldı. Yani tamlamalarda da ilk sese bakacaksınız. Bright idea. Idea fikir demektir. İsmimiz bu aslında. A ünlü sesle başlıyor. Ama onun önünde bir sıfatımız var. Bright var. B sesiyle başlıyor. Yani neyle başlamış oluyor? Bir ünsüzle başlamış oluyor. İşte B sesinden dolayı a bright idea şeklinde E alır. Peki size şurada yazacağım birkaç tane örneği siz ne getirirdiniz? Şu text birincisi. Mesaj demektir. Sizce başına E mi gelir, N mi gelir diye sorsam mesaj sayılabilir. T sesiyle başladığı için E gelir. Connection, bağlantı demektir. Connection K sesiyle başladı. O zaman E, connection. Order, sipariş demektir. Order O sesiyle başladı. O zaman ünlüyle olduğu için N gelir. Sonuncu, son yazacağım şey sizin için. Application, başvuru demektir. Aynı zamanda uygulama demektir. Application ünlüyle başladı. Demek ki ne gelecek? N gelir. Evet, artikeller, isimler konusu da bu şekildeydi. Kitabınızdaki alıştırmaları bu bilgiler ışığında yaparsanız sevinirim. Diğer modülümüzde buluşmak üzere. Hoşça kalın.